Yeni bir makrome çanta yapılışını anlattığım videodan merhabalar. Bu videoda iki parçadan oluşan, tabanı düz, yanları püsküllü olan bu çantanın yapılışını anlatarak ve adım adım aşamalarla göstererek öreceğim. Çantanın kullanıma hazır boyutları bu şekilde. İp olarak Sensy markasının 3 mm pamuklu tarama makrome ipini kullandım. Bir yumak 250 gram ve 85 metre. Bu boy bir çanta için toplam 4 tane yumak kullandım. Çantanın askı kısmı için 2 tane 150 santim ip kesiyorum ve ikiye katlayıp tam ortasından bu şekilde sabitliyorum. Sonra 2 tane de 5 metre ip kesip yine ikiye katlıyorum ve tam ortasından iplerin her birini sabitlediğim 1,5 metrelik iplerin yanlarına yerleştirip onları da sabitliyorum. Sonra da bu 4 iple toplam 45 tane kare düğüm yapıyorum. Kare düğümün nasıl yapıldığını daha detaylı izlemek için üstteki linkten makrome düğüm teknikleri videomu izleyebilirsiniz. Buraya da yine 45 tane daha kare düğüm yapıyorum. Toplam 90 tane ördüğüm kare düğümlerin tam ortasından sabitleyip uçlarının da eşit olduğundan emin olduktan sonra daha rahat örebilmek için yanları da iğne ile sabitliyorum. 4 tane 3,5 metre ip kesiyorum. En yukarıda sabitlediğim yerden aşağı doğru 19. ve 20. iplere 3,5 metrelik iplerin iki tanesini bu şekilde takıyorum.
Diğer 2 tane 3,5 metre ipi de tam karşısındaki 19. ve 20. iplere aynı şekilde takıyorum. Burayı da toplam 17 tane kare düğüm yapıyorum. Ve buraya da toplam 17 tane kare düğüm yapıyorum. Sağ ve soldaki iki ipi kenara ayırıp ortadaki 4 iple bir kare düğüm yaparak bu şekilde birleştiriyorum. 10 tane 3 metre ip kestim ve 5 tanesini buraya, 5 tanesini de buraya olacak şekilde karşılıklı olarak bu şekilde her ipin arasında bir boşluk kalacak şekilde takıyorum. Taktığım ipin yanındakini boş bırakıyorum ve bir altındaki yerden yeni ipi takıyorum.
Diğer 5 tane 3 metre ipi de tam karşısına aynı şekilde aralarında birer boşluk bırakarak takıyorum. Buraya yaptığım gibi aynısından karşısındaki yere de 10 tane daha 3 metre ipi bu şekilde takacağım. Şimdi ise bu şekilde tekrar kare düğümler yapmaya başlayıp çantanın orta iç kısmını örmeye başlıyorum.
Aynı işlemleri sol taraftaki yere de yapıyorum. Şimdi de 14 tane 2 metre kestiğim ipleri yine aralarında bir boşluk bırakarak 4 tanesini sol, 4 tanesini sağ tarafa aynı şekilde takıyorum. 14 tane ipin 8 tanesini bu şekilde taktım ve geri kalan 6 ipin 3 tanesini sağ ve 3 tanesini de sola aynı şekilde takıyorum.
Kenarlara dahil ettiğim yeni iplerle yine dörder iple kare düğümler yapmaya başlayıp iç orta kısmı bu şekilde örmeye devam ediyorum. Aynı şekilde sağ tarafı da yapıyorum. Şimdi yine kestiğim 8 tane 2 metre ipin 4 tanesini sağa, 4 tanesini sola takıyorum. Eklediğim ipleri de örgüye dahil ederek son ipe kadar komple kare düğüm yapıyorum.
Bu aşamadan sonra her yeni sıraya geçerken en baştan ve en soldan ikişer ip kenara ayırıp kalan iplerle kare düğümler yaparak sırayı tamamlıyorum. Böylece aşağı doğru V şekli oluşmaya başlıyor. Yanlarda 13 sıra, taban kısmında 11 sıra olana kadar örüyorum. 50 santim yeni bir ip kesiyorum ve bu şekilde yerleştirip yatay çift sarmal düğüm yapmaya başlıyorum. Dörden iple yeniden bir sıra boyunca kare düğüm yapıyorum. Alt sıraya geçince yine en baş ve en soldan iki ipi kenara ayırıp tüm sıra boyunca kare düğüm yapıyorum. Yine aynı şekilde alt sıraya geçince yine en baş ve en soldan iki ipi kenara ayırıp tüm sıra boyunca yine kare düğüm yapıyorum.
Son bitmiş hali de bu şekilde oldu. Aynısından bir tane daha yapıyorum ve bu iki parçayı birleştirme aşamasına geçiyorum. İki parçayı dış yüzleri üstte olacak şekilde konumlandırıp kare düğüm yaparak birleştirmeye başlıyorum. Her yeni kare düğüm yaparken kenarda kalan iki ipi yukarı doğru ayırıyorum ve ortadaki iki ipi sabit tutarak yanlardan ip alarak kare düğüm yapıyorum. Bütün sırayı ördüm ve kapatma işleminin bir bölümünü yaptım. Aynı şekilde diğer tarafı da kare düğümle birleştireceğim. Ve burayı da birleştirdikten sonra taban kısmını yapmak için çantanın içini tersine çeviriyorum. Yine kare düğüm yapmaya başlayıp sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum.
Alt tabanı da ördükten sonra uzun olan ipleri kısaltıyorum ve tekrar çantayı düzüne çeviriyorum. Daha sonra da yanlardaki iplerden istediğim uzunluğa kadar kısaltıyorum. Çantanın iç kısmı bu şekilde oldu ve kullanıma hazır son hali de bu şekilde. Bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.